Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nargileye yeni başlayan acemi arkadaşlarımız için faydalı olacağını düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. Videomuzun konusu nargile nasıl hazırlanır ve nargile hazırlarken dikkat etmemiz gereken püf noktaları nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. İlk bahsetmem gereken konu su ayarı. Su ayarı çok önemli bir detay arkadaşlar. Ne az ne de çok koymalısınız. Çok koyarsanız marpucunuzdan su gelir. Az koyarsanız da nargile çekimini zorlaştırırsınız. O yüzden tam ayarını yapmalısınız. Şöyle kendi takım üzerine göstermek istiyorum. Serborunuzun 1 santim yukarısında suyun içerisinde olması lazım serborunuzun. Yani hatta şöyle sizin için bir örnek gösterdim. Bir elektrik bandıyla şöyle yaklaşık 1 santim elektrik bandı. Şöyle etrafını doladım. Yani bu siyah bantın bitiminin suyun içerisinde olması lazım arkadaşlar. Zaten 4-5 defa aynı takımda su doldurduktan sonra, su ayarını yaptıktan sonra gözünüz alışmaya başlıyor artık. Büyük takımlarda 1 santim yukarısında, küçük takımlarda da yarım santim yukarıda bıraksak yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen suyumuzu dolduralım. Ardından da lüle dolumumuza geçelim. Lüle dolumuna geçecek olursak toprak bir lüle kullanıyorum şu an. Bir sipsi yardımıyla orta deliği kapatıyorum. Buradaki amacımız daha rahat bir içim rahatlığı sağlamak. Şurada da tütünüm var. Revoshi Tobacco'nun çilek muz karışımı ve ayrıyeten de biraz Elemasi'nin çilek aroması kalmıştı. İkisini şöyle bir karıştırdım. Tütün şöyle bir her zaman şerbetini şöyle alması için bir karıştırmanız lazım. Buradaki dolum mantığı sıkıştırmadan, bastırmadan serpiştirerek koymak. Görmüş olduğunuz üzere hiç bastırmadan, sıkıştırmadan böyle havadan serpiştirerek yapıyorum. Görmüş olduğunuz üzere şu anda tütünlerimizi lülemize doldurduk ve iğne ile hafiften bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Şimdi de iğne ile düzeltme aşamasına geldik.
Görmüş olduğunuz üzere ortadaki deliği boş olmasına dikkat edecek şekilde hafiften şöyle tütünlerimizi düzeltiyoruz. Burada kesinlikle bastırmıyoruz. Dediğim gibi bastırırsak yapraklar arasındaki hava azalacağı için bize içim olarak da zorluk yaşatacak. Mümkün olduğunca yapraklar arasındaki boşluk ne kadar iyi ve güzel olursa o kadar rahat bir içim sunar bize. Ve görmüş olduğunuz üzere şu anda lülemiz hazır arkadaşlar. Şimdi de folyolama aşamasına geçiyoruz. Folyolama işlemine geldik. Nargile folyom bittiği için şimdilik evdeki şöyle alüminyum folyodan kullanacağım. Biraz kötü kestim, kusura bakmayın. Ama şöyle 2-3 kat yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Çünkü nargile folyosuna göre biraz daha ince evde kullandığımız alüminyum folyolar. Buradaki mantık ne kadar iyi gelebilirseniz nargileniz o kadar güzel olur. Çünkü tütün yapraklarıyla arasındaki mesafeyi bu oluşturuyor artık. Şöyle güzel bir şekilde folyomuzu gerdik. Şimdi de iğne ile delim aşamasına geçeceğiz. Buradaki ince detaylardan bir tanesi arkadaşlar, tam orta noktayı buluyoruz. Bu orta noktaya bir tane şöyle delik açıyoruz. Folyomuzu delme işlemini de bitirdik. Üstündeki folyonun biraz gergin olmaması sizi şüpheye düşürmesin. Bu en üstteki folyo. 3 katlı yapmış olduğum için alttakiler çok gergin bir şekilde oldu. Üstteki biraz oynayabilir. Lülemizi takıma oturttuk. Su ayarımızı yaptık. Kömürlerim şu an köz ocağında pişerken sizlere bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz elekli yanmaz. Nargile kafelerde de eminim görmüşsünüzdür. Bunları kullanarak nargilenizin yanma ihtimalini minimum noktalara indirebilirsiniz. Kömürlerimiz de pişti ve yaklaşık 3-4 dakikadır demleniyor tütünümüz arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte ilk açılışı yapıyoruz. Neredeyse 3 nefeste nargilemiz açıldı ve çok güzel, bol dumanlı ve aroması yerinde bir nargile yaptık. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.